Cüzdanım düşmüş.
Hadi cıvımadan şey yap bak ben.
Hadi. Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gülüyorum, sadece laftasın. Lan kim sever seni, kankim bekler değil mi? Onun her şeyi var, her şeyimdi şimdi. Hiçbir şey kalmadı. Sildim her şeyini. Kimseler kalmasın, yalnızlık çok iyi. Uzaklara daldım, çok uzaklardayım. Gözümü kapattım, uykuya dalmışım. Hep yaralanmışım, çok zarar almışım. Kokunu kendime oksijen sanmışım. Sarmışın aşkı yapraklarda kaldı. Yağmurlar damladı, tohumlar patladı, çiçekler anladı, bitkiler ağladı. Senin o kalbini şeytanlar taşladı. Gelsene benimle kırlara gidelim. Fırtınalar essin, oradan dönmeyelim demiştin hani ya. İnanmıştım sana, helal olsun ama yaptıklarına da. Alacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşına onunla ağlama, yemin ediyorum. Yoksun bak aklımda. Şimdi gidiyorum, sana da elveda. Lalay lalay lalay, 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 lalay lalay lalay.